İstanbul Milli Eğitim İl Müdürlüğümüz ve Eğitim Platformu Başkanımızla birlikte güzel bir işbirliği protokolünü imzaladık. Ahilik kültürüyle milli üretim hamlesi başlığıyla gelecek nesillere ülkemiz açısından geçmişten gelen kadim bir medeniyetimizin temel unsuru olan ahilik kardeşliğinin de içinde bulunduğu yeni bir anlayışın eğitim sistemine dahil olması ve bununla birlikte önümüzdeki süreçte sertifikalı iş dünyasında bizim de buradaki MÜSİAD olarak da katkımızla birlikte meslek liselerinden ve belli dereceye girmiş olan özellikle meslek lisesinden mezun olan öğrencilerimizi iş dünyasında buluşturmak ve onları da gelecek nesillere yönelik olarak da ticari ahlak sahibi, birbiriyle iyi geçinen, aynı zamanda helal haram çizgisine dikkat eden, birbirine saygı gösteren, ticari ahlak sahibi güzel insanlar yetiştirme amaçlı böyle bir amaç doğrultusunda bu protokolü gerçekleştirdik. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Ve bir kadim bir medeniyetin önemli bir faktörü olan ahiliği bir MÜSİAD Genel Başkanı olarak tekrar gündeme getirip bununla ilgili olarak bir imza altına almak da beni memnuniyet verdi. Ben şimdiden bu imza ile ilgili olarak gerekli çalışmayı yapan Yönetim Kurulumuz üyesi Ali Gökhan Er başta olmak üzere Eğitim Platformu Başkanımıza ve Milli Eğitim İl Müdürlüğümüzdeki değerli kardeşlerimize teşekkür ediyorum.